Canlarım selamlar, ben Cem. Bugün G T A Vice City'nin The Final Remastered modunu sizlere sunuyorum. Yine bir G T A Vice City yapılan Remastered modu. Ee, bir başlasın oyun. Nasıl bir yenilikler var, ne gibi güzellikler var bakalım.
Tommy Vercetti?
Burası güzel, burada bir sıkıntı yok ama buraya geçiyoruz dediğim gibi.
Shit. Didn't think they'd ever let him.
Ya şu teliflerden sıkıldım artık. İyi göründü, fena değil.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
What are you doing? Go get some sleep.
Yani görünüm iyi.
What are you gonna do?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Tamam, kendi postaladık. Evet. G T A Vice City'nin The Final Remastered adlı modu. Bu sanırsam herhalde e, yanlış bilmiyorsam eğer, bunu ben aylar önce kanalda çekmiştim. Remastered adlı mod. Onun devamı herhalde. Yani son sürümü olsa gerek, bir şey olsa gerek. Işıklandırmalar falan iyi. Ama bir F P S drop'u var. Şey mi açık? Dın tırı tırı. Dur, bir F P S drop'um var. F P S drop'um var. Hop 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 hoppa. Heh, şimdi iyi. Şimdi biraz daha iyi. Frame limiter'ı kapattığımız zaman daha iyi oldu. O arkada çalan müzik e, e, Miami Vice adlı şey var. Bir dizi vardı böyle. seksenlerin dizisi. Onun müziği olduğu için yine ondan da telif yeriz diye hızlıca geçmek zorunda kaldım. Tabii ki F P S'ler stabil olmuyor arkadaşlar. Ne yazık ki. Ama araçlar falan, çoğu araç günümüzdeki araç. Bunlara da parlaklık verilmiş. Güzel. Atlı, oo, at tuşuyla yürüyoruz. Gördüğünüz gibi Final Remastered böyle bu şekil. Mouse'u böyle etrafa bakabiliyoruz. Biraz bir gidelim bakalım. E biliyorsunuz ki bu e, Definitive Edition çıktı bu arada. Aa, onu da eklemiş. Özgür Kanıt'ını da eklemiş. Güzel. Bu oyun sesi, oyun içi sesi biraz e, az diye. Dur bir, bir saniye oğlum, konuşamıyoruz ya. Hala az geliyor. Yoksa ben mi ses kısmışım burada? Yo. Neyse. Dediğim gibi ha. Ne, ne diyordum? Bu e, çıkan Vice City, yani bu daha doğrusu tüm G T A Definitive Edition serileri bug'lı, sıkıntılı olduğu için e, oyuncular genellikle bu modlu versiyonlara yöneliyorlar. Bu işte modlu Definitive Edition'lara, modlu remaster'lara yöneliyorlar. Ve modlular şaka değil ama gerçek modlular bu orijinal Definitive'lere göre daha stabil, daha düzgün. Yani inanılır gibi değil. Tabi bu remaster biraz kötü şu an. Optimizasyon açısından sıkıntısı var ama Bana göre şu an en iyisi Extended Features gibi görünüyor.
Come here and sit on my knee.
Neyse şu alana girek de bir. Bir ışıklandırma falan yapmışlar. Şu an bir, pek bir esprisi yok gibi, olayı yok gibi.
I dip in the hooch.
Işıklandırma, parlaklık falan vermişler.
Leather is totally the new
Dediğim gibi pek bir esprisi yok şu anlık.
Wait up, my friend.
Bir de insanlar çok konuşuyor.
I'll freaking hit you. Damn, I almost had his wallet.
Sizler de iyisinizdir inşallah.
Hello, Sonny.
Tommy! Tommy! Been too long.
Sony'nin dişleri yok ha. Geldi.
I know, I know. You're just overwhelmed with emotion. Fifteen years. Seems like only yesterday.
I guess that's a perspective thing.
Hey, doing time for the family is no piece of cake, but the family looks at...
Geç gitsin burayı. Çık dışarı. Yani bilemedim. Extended Features daha iyi gibi. Şu anlık bunda bir şey yok. Bir fark göremedim ama. Extended Features daha iyi gibi. Ha yine de oynamak isteyenler varsa linkini bırakacağım. Kurulumu da yazacağım açıklamaya. Ama yani pek bir stabil, yani stabilitesi yok. Düşün benim benim sistemde kasıyorsa e, düşük sistemde olan arkadaşlar için ciddi bir sorun teşkil edecek yani. Hop yavaş. Polise çarpmayalım. Şöyle bir yanaşalım. Yüzme falan zaten yoktur muhtemelen. Anca böyle bir grafiksel anlamda böyle bir iyileştirme yapmışlar da pek bir iyileştirme de sayılmaz yani bu. Bir içeri girelim de bir Kenny'nin yanına gidelim bakalım.
Go get some sleep, he says. <laughs> I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee. This is a disaster. We are so <laughs> screwed, man. These gorillas, listen to me, are gonna come down here and rip my head off. It's ridiculous. I did not go to law school for this. Okay, now what the hell are we gonna do?
Shut up, sit down, relax. I'll tell you what we're gonna do. You're gonna find out who took our cocaine, and then we're gonna kill them.
Yani dediğim gibi çok bir olayı yok gözüküyor. Böyle bir ışıklandırma, aydınlatma, parlatılma.
Daddy needs change for a dollar.
Cila yapmışlar yani oyuna.
Bence Extended Features daha iyi gibi. Ne oğlum, bugün agresif trafiğe denk geldik. Her yerde bir agresif sürücüler var. Her neyse. Yani görüyorsunuz şu uzaktakiler falan. Aa, şeyi de eklemişler. Bu Vice City Stories'teki gemiyi de eklemiş. Tekneyi de eklemişler oraya. Köprü var yine. Yani ekstra şeyler var. Bunlar güzel şeyler. Yani o işin çok dediğim gibi çok bir olayı yok bu modun. Ama oynamak isteyenler varsa, görmek isteyenler varsa, bu şekilde oynamak isteyenler varsa normal Vice City yerine linki açıklamayı bırakacağım. Kurulumu da yazacağım. Hatta kurulumu şimdi sözlü olarak da söyleyeyim de. Tabii ki de her şeyden evvel yine temiz ve modsuz bir Vice City'ye ihtiyacınız var. Temiz ve modsuz bir Vice City. Ardından e, vereceğim linkteki e, dosyayı indireceksiniz. RAR'ı indireceksiniz. RAR olarak iniyor. RAR içerisinde klasör var. Onu açtığınız zaman orada dosyalar var işte. G T A Vice City falan, yani tüm klasörle dosyalar var. Onların hepsini alıyorsunuz. Yani RAR içerisinde tutup e, G T A Vice City'nin, temiz Vice City'nin kurulu olduğu yere atıyorsunuz. RAR şifresi var. RAR şifresini de açıklamaya yazacağım yine. Dediğim gibi RAR'dan tutuyorsunuz tüm komple tüm dosyaları e, ve temiz Vice City'nin içerisine atıyorsunuz, değiştiriyorsunuz. Sonra da oyunu açıyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi iki görev yapalım da. Hazır madem tanıtıyoruz.
Hey, watch.
Hmm, nice bike.
Nice bike ha.
No, my bike!
Öldün dostum, çık. İçerisinde Clio falan da varmış ama yani ne var bu Clio'da anlamadım. Ee, yani F P S modu falan fistan bir şeyler diyor ama müziği bir tık açtım, inşallah telif yemeyiz. O kadar yüksek sesle söylüyor ki Laura. E dediğim gibi meh bir mod. Bir olayı yok. Burayı da geçiyoruz tabii ki de. Maalesef ki buradan da telif yemişliğim var. Aa, Mercedes'i nasıl giydirmişler lan?
I'm your worst nightmare.
Oo, öldüreceğiz lan. Yavaş. Tamam. Yeah.
Will you be working for my father?
Maybe.
Do you mind me resting my hand in your lap?
Maybe.
Dinlendir, sıkıntı yok.
So difficult having a rich and powerful father. Vamos.
Şu Eyfel Kulesi ne zaman dikseler şu modlarda bir kasma oluyor yani. Bu Eyfel Kulesi ile alakalı diye düşünüyorum artık. Yani o ka- kasmayı bu sağlıyor. Ben öyle düşünüyorum. Bu modern modunda da vardı bu Eyfel Kulesi. Onda da böyle kasmalar vardı. Onda hatta deli dehşet kasmalar vardı. Yani büyük ihtimal bu Eyfel Kulesi ile alakalı bu kasma diye düşünüyorum. Ha, bunu nasıl kaldırıyoruz, e, kaldırıyoruz derseniz bana hiçbir fikrim yok. Evet, bu meşhur Eyfel Kulesi kastırıyor her şeyi. Bak nasıl, nasıl da şu an F P S yirmilere düştü. Neyse gidelim. Ulan iki bin ikinin oyununu bile kastırıyor. Öyle bir, öyle bir şey yapmışlar ki. Her neyse.
See you around, handsome.
Görüşürüz, görüşürüz hadi.
I'm sure you will.
Şurada bir ev gösteriyor. Kayıt yeri gösteriyor da neresi anlamadım. O neymiş? Neresiymiş lan? Apartmana mı diyor yoksa? Otel. Burada kayıt yeri yoktu normalde. Kayıt yeri mi yapmışlar burada? Oyun sayı yani kaydediyor da ama o kaydı nasıl açıyoruz bilmiyorum. Aa, apartman üç C. Aa, burada kayıt yeri varmış. Aa, bu normal Vice City'de var mıydı hatırlamıyorum ama.
Yo, you better watch yourself. Well, step off.
Ben yok diye biliyorum. Neyse devam ediyoruz. Biraz gezelim bakalım etrafta ne var ne yok. Hatta karşı adaya gidelim. Bir Seaway Sezar'a karşı adaya gidelim. Yani dediğim gibi bir olayı yok bence ya. Biliyorum bunu defalarca kez söyledim artık ama öyle yani. Extended Futures şu ana kadar e, şahit olduğum en iyi Vice City modu. Yani ben, ben kendimce söylüyorum. Ondan sonra tabii ki de kim takip eder? Long Night modu takip eder. Sırasıyla. Long Night'tan sonra Umbrella modu da tabii ki de güzel. Yani güzel böyle sağlam modlar var. Oo, oo, oo. Burada öyle ağaç mağaç koymuşlar ki çiçek, burayı iyice çiçeklendirmişler ki. Oğlum bu agresif sürücüler neyin nesi lan? Hayırdır oğlum? Şaka gibi ama kasıyor şu an. Oo!
Somebody call the cops.
Evet, bugün trafikte agresif sürücüler var, evet.
Ben böyle bir şifre de yazmadım halbuki ama bu agresif sürücüler nereden çıktı anlamış değilim. Ya böyle ne diyeyim, nasıl diyeyim, ee, böyle yeni araçlarla oynamak isteyenler, ne bileyim böyle ee, bu yeni çevreyle, yeni yapılandırmaları görmek isteyenler varsa onlar için aslında bu. Ya kısacası ilgisini çekenler varsa onlar için diyeyim. Ha, yanlışlıkla polise çarptık. Bu ye-, eklenen yeni şeyler kastırmaya sebep oluyor işte. Girebiliyor muyuz içeri? Ha, hemen silahına geçtim. Sana bir de bıyık mı vermişler?
Doesn't have to be like this.
Motorunu aldım kanka. Vay anasını çıramı. Hadi hadi. Oha. Oha, tırmanma da mı varmış? Bak polisten görüyorum tırmanmayı.
You're as boring as the other guy.
Evet, tırmanma da varmış. Vay vay vay. Param yok ki buraya alayım. Güzel. Buraya tırman çüş. Oraya çıkarsın ama oraya çıkmazsın. Orası fazla gelir. Şu direğe çıkar mı? Oo, Allah çıktı. <laughs> Koş koş koş. Koş Tommy koş.
Don't be a wise guy.
Şoförü vurdum ha.
No wonder you ended up being a cop.
We have you fully surrounded.
You ain't a cop. You're a robot.
Ha, Tommy polisle dalga geçiyor. Hey, cop, you are a robot, sen robotsun falan. Yani helikopteri de kaçırdığımıza göre yani gezecek pek de bir yer kalmadı aslında ama neyse hadi bakalım şuralarda. Helikopterdeyim, yakalayana aşk olsun. Ha, meşhur film stüdyosuna geldim. Buraya inebilirim.
Hop.
Don't be an idiot.
Bir yorumum yok arkadaşlar. Sadece şu an oynuyorum. Size de gösteriyorum. Siz de bakıyorsunuz. Yani oynamak isteyenler varsa, ilgisini çekenler varsa oynayabilirler. Yani onlar için. Onun dışında o fena efsane mod diyemeyeceğim yani. Ha şu sorunlar çözülürse şu F P S düşme olayını, o F P S, F P S kulesini bir kaldırın Allah için yani. Onun dışında oynanabilir, evet. Ne o, burada patriot matriot var lan. Hele bir şuraya çıkma misal dene bakayım. Şuraya misal şöyle şuraya gel bakayım. Şöyle çık. Şöyle çık. Şöyle çıkmadı lan. Aa çıktı. Aa adam adam. Adam. Tommy Vercetti adamım. Tommy Vercetti. Helal adamsın, çıktın. Şöyle Vice City'ye bir bakalım. Güzel. Şu polisi de son kez vurayım da.
Give me
Ah, oraya da tuttum ama düştüm ama be.
Stay away from me.
I'll beat you for this.
Gel buraya gel. Ben bunları havada vurmuştum.
Okay then.
Hadi suya da atla. Aa yüzmeyi de varmış. Okey, yüzmeyi de eklemişler. Harika. Ama tek bir yöne yüzmemiz saçma değil mi?
Evet, tek bir yöne yüzmemiz. Ha. Sağ tıkla, ha, mouse sağ tıkla basılı tutunca böyle dönebiliyoruz. Onun dışında dönmüyor W A S D ile. Mouse sağ tıkla böyle basılı tutacağız öyle, o şekil. Yoksa olmuyor. Okey, yüzmesi de varmış, tamam, güzel. Güzel. on üzerinden altı verdim gittim moda. Hayırlı olsun. Suda. Oha, suda da. Suda dünya kadar mermi harcıyor. <laughs> Değişik bir şey. Oo.
Keep at it, cocksucker!
Suda deli dehşet mermi harcıyor. Her neyse arkadaşlar. Aa, burada telif yeriz. Burada telif yeriz. Ee, G T A Vice City'nin Final Remastered e, modundan buraya kadar canlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, abone değilseniz çevrenizde dostlarınızı yarsınız sevinirim. Dediğim gibi kurulumu açıklamayı bırakacağım. Ee, bir sonraki G T A modlarında, bir sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Selamlar.